Bonjour ma famille. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün çekim günü. Çekimlerde paraşüt pantolon kombinleri yapacağız. Yarın sabah da yeni ev arkadaşımla tanışacaksınız. Evet. Artık yalnız yaşamayacağım. Dışarıda görüşürüz. Eskişehir'deki havanın her zamanki Eskişehir gibi olması biraz can sıkıcı. Normalde kar çok eğlenceli bir şey de olsa, bir yerlere gitmeye çalıştığınızda her yerin çamur olması, kar olması, buz olması hayati kolaylıkları gerçekten çok zorlaştırıyor. Yine de vlog çekerken bundan yana herhangi bir sıkıntım yok çünkü manzaram gerçekten mamma mia. Bahsettiğim gibi çekim günü paraşüt pantolon nasıl giyilir videosunu çekmiştik. Şimdi bu video sizlerle.
Classy.
Günaydın. Şimdi size tatilin kalanı boyunca bana ev arkadaşlığı yapacak olan <laughs> ev arkadaşımı göstereceğim. Kendisiyle yaşamanın çok risk almaya değer olduğunu fark ettim. Hadi ona merhaba diyelim. Selam. Şimdi kendisine çanta alacağız. Ondan sonra da günün kalan işlerini yapacağız. Yani video çekeceğiz, vlog çekeceğiz falan. Hadi git. Dışarıda görüşürüz. Hiçbirini çekmemiş olmamız.
Muazzam bir şey. O gördüm.
Tam bir beyefendi.
Ha.
Sanırsın hiç apartmandan kaçmaya falan çalışmadı.
Bir şeyleri tırmalamaz. Zarar vermez.
Asla, asla bizi ısırmaz. Saygılı.
Aynen. Hapsediyoruz ha. Kodes var.
İdman öncesi öğünü olarak üç yumurta beyazı, üç de tam yumurtadan oluşan, biraz baharat ve hindi füme kullandığım bir omlet hazırladım. Bunun yanında da benim her zaman yaptığım yeşil elmalı yulaf tarifim vardı. Bunu yedikten sonra direkt olarak salona geçtik. Bu haftaki antrenman programını upper, lower ve omuz kol günü şeklinde düzenledim. Upper body antrenmanları yapmayı seviyorum. Pump'ı ve hissi inanılmaz iyi. Bugün seated overhead press ile başladım. dört set on tekrar kadar. Uzun zamandır yapmadığım, bir iki haftadır antrenman programıma eklediğim bir hareket. Yapmıyorsanız mutlaka yapın. İnanılmaz güçlendiriyor ve çok güzel hissettiriyor.
Barfix varyasyonlarından chin-up'a geçtik. Chin-up çok fazla üstüne çalışmadığım bir varyasyon olduğu için beni biraz zorluyor. Alışık olduğum grip'in dışında. Ama aşırı etkili bir hareket. İkinci ana press hareketim olarak incline dumbbell press seçtim. Artık on beş tekrar ve bazen daha bile fazla tekrar sayılarına çıkabildiğim bir hareket. Bunun hemen ardından da yine bunca zamandır yapmadığım için çok pişman olduğum chest supported dumbbell row'a geçtik. Pump'ı ve hissi mükemmel bir hareket. Eğer rutininizde yoksa bir an önce eklemeniz lazım. Ardından yine mükemmel hareketlerden birisi olan lateral raise'e geçtik. dört set on beş tekrar ama dediğim gibi çok da fazla tekrar saymadığımız bir hareket olarak devam ediyor. Bunun ardından full range of motion cable row'a geçtik. Chin-up'ta latlerimizi yeterince çalıştırdığımız için daha düşük bir ağırlıkta full range of motion'da ikinci bir row hareketi gayet iyi geldi. Bunu da bitirdikten sonra günü kapatmak için maksimum şınav girdik. Bu gösterdiğim öylesine bir setti. Ama şınavı full range of motion girdiğiniz zaman gerçekten çok etkili ve çok zor bir hareket olduğunu göreceksiniz. Kollarınızı mümkün olduğu kadar vücudunuza bitişik tutarsanız bu hareketten maksimum verimi alabilirsiniz. Tabi göğüslerinizin gelişmesini istiyorsanız biraz daha geniş açmanızı öneririm. İdmanda çok garip bir şekilde burnum ve ellerim çok fazla kanadı. Bunun ardından da size bir form check göstermek istedim. Çünkü şu an kreatin yüklemesiyle beraber vücudumun görüntüsünden ben gayet memnunum. Eve dönmeden önce de bir pazar turu yapmamız şarttı. Sebze ve meyveler hem taze hem de ucuz. Hem de insan iletişimi kurmuş oluyorsunuz. Alıştın iyice. Ne sabahtan akşama kadar esne. Sen gece beşe kadar uyuma. Sabahtan akşama kadar esne, oldu mu? Ha? İdman sonrası öğününde tek yaşama hayatım boyunca asla denemediğim tavuk pirzola yaptık. Tadı mükemmeldi. Yapılış şeklini size gösteriyorum. Biraz baharat kullandım. Karabiber, kekik, pul biber vesaire. Onun yanına da pirinç pilavı ve sebze sote yaptım. Öğünün makro değerlerini ve toplam giderini yine aşağı bırakıyorum. Denemediyseniz mutlaka deneyin.
Bonjour. Günaydın. Geçen gün size Instagram'dan bir soru cevap linki bıraktım. Siz onu yanıtladınız. Şimdi ben de onları yanıtlayacağım. Hadi başlayalım. Koleksiyon videosu gelir mi? Koleksiyonumu size göstermek için sabırsızlanıyorum. Jason Statham vücudu nasıl yapılır şeklinde bir video çekebilirim. Okuduğum bölüm üniversiten hakkında bilgi. İstediğim bölüm bu değildi ama çok güzel insanlar tanıdım. Önermem. Kaç yaşındasın? yirmi iki. Neden çok yakışıklısın? O senin güzelliğin öncelikle. Kıyafet ve ayakkabılarda veya aksesuarlarda marka takıntın var mı? Marka takıntım asla yok ama markalı olursa daha uzun süre gider. Anime önerisi. Neon Genesis Evangelion. Yüzünde estetik var mı? Yok. Saçlarını nasıl kestiriyorsun? Balıkesir ve Eskişehir'deki kuaförlerimde bunun dizaynı var. Merci. Evet, bugün kurs günü. Şimdi hep beraber kurs için kombin yapacağız. Altıma noters nokta com'dan aldığım bu siyah jogger seçtim. Üstüne Bershka'dan aldığım bu sweatshirt'ü giyeceğim. Linkini bırakacağım aşağı. Olmazsa olmazım J B L. Aksesuar tercihlerim bu iki yüzük. Son dokunuşlarımdan siyah şapka. Aşırı fazla üşümemek için eldiven. Mont olarak Bershka'nın kahverengi şişme montunu giyeceğim. Kombin bu. Hadi kursa gidiyoruz.
Sanırım gerekli olan bir şeymiş. Yarın görüşürüz. Ne yazık ki lower body antrenmanının kaydında bazı sıkıntılar yaşandığı için lower body antrenmanını paylaşamıyorum. Ama üçüncü gün olarak sadece dips antrenmanı, kol ve omuz ekledik. Videoda sadece dips antrenmanını göstereceğim. Öncelikle sekiz, altı, dört, üç tekrar şeklinde sırasıyla yirmi beş kilo, otuz kilo, otuz beş kilo ve kırk kiloya kadar setler girdik. Onun devamında da üç set on veya on iki tekrar kadar yirmi ya da yirmi beş kiloda dips antrenmanı yapmaya devam ettik. Dips'te size aylardır önerdiğim şeyi yapmaya çalışıyorum. Maksimum sıklıkta bir antrenman düzeni oluşturdum ve en azından elli kiloya kadar çıkmayı amaçlıyorum. Zamanla kaça kadar çıkacağımı hep beraber göreceğiz. Geçen gün size bir anket açmıştım. Boş vakit öldürme mi daha kötü, sosyal anksiyete mi daha kötü, yoksa değersiz hissetme mi daha kötü diye. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı şeyler. Boş vakit öldürmenin en temel sebebi sosyal medya. Yapmak istediğiniz şeyler var ama sosyal medyadan kaynaklanan bu anlık dopamin etkisi onun önüne geçiyor ve sizi kilitliyor. Aynı zamanda da bu anlık dopamin etkisinden dolayı sizi değersiz hissettiriyor. Ve bu değersiz hissettirme öncelikle başkalarına ulaşamamanıza sebep oluyor. Sonrasında da kendinize ulaşamamanıza sebep oluyor. Bunun tek bir tane basit çözümü var ama öncesinde kendi hikayemi paylaşmak istiyorum sizinle. Bunların hepsini tek bir adımda yenmemin ilk temel kaynağı benim için videoları çekmeye başlamak oldu. Bir gün gerçekten o kadar kötü bir gün geçirdim ki eve gelip yapmam gereken tek şeyin bu olduğuna karar verdim. Ama asıl kırılma noktası benim açımdan yaz okulunda sürekli ertelediğim okul hayatıma dönüp ilk iletişimlerimi kurmaya başlamak oldu. Çok basit bir servis muhabbeti. Aslında okul hayatımda ihtiyacım olan şeylerden birisi buydu. Yakın arkadaşlarım var ama asla erişmedim. Bir noktada kontrolü elinize aldığınız zaman çorap söküğü gibi peşi geliyor. Yapmanız gereken şey en çok istemediğiniz anda en çok yapmayı istemediğiniz şeyi yapmak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bonjour. Bir dahaki videoda sizi karşılayacağız.